1 2 3 ses deneme, 1 2 3 ses deneme. Evet. Facebook'ta canlı yayınımız düştü arkadaşlar. Şuradan ses bir kontrol edelim. Oradan sesimiz var. YouTube'a düştü mü? Bir bakalım. Evet, YouTube'a da düştü arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
1 2 3 ses deneme, 1 2 3 ses.
Uzun zamandır canlı yayın yapmıyorduk arkadaşlar, biliyorsunuz. Çünkü en çok sorduğunuz soru, merak edilen konu bu. Neden canlı yayınlarımız durdu? Arkadaşlar ben Jök ekibinden ayrıldığım için artık yani ekibim olmadığı için yani canlı yayın yapamıyorum arkadaşlar. Yeni bir ekip kurana kadar canlı yayınımız durdurulmuştur arkadaşlar. İkinci bir soru odalar arkadaşlar. Biliyorsunuz odalarda kurallar vardı. Kurallar çiğnendi mi çiğnenmedi mi? Kızan arkadaşlarımız olmuş. Arkadaşlar o en son kurulan oda zaten ben her şeyi evet gördüm. Tekrar oda kuracak kartım olmadığı için o odayı iptal edemedim. Videoyu da kaldıramamamın sebebi de zaten net bir şekilde herkes hak verecektir. Görüntüleme, izlenme, beğenme, yorum. Zaten videolarımız az izleniyor. Görüntülemem düşmesin diyerekten videoyu kaldırmadım. O odamız iptal olmuştu arkadaşlar. En kısa zamanda 18. sezon Royal Pass odamız tekrar yeni kurulacak. İlk önce kendimi benim biraz toparlamam lazım arkadaşlar. Çünkü bir aydan bu yana canlı yayın yapamıyorum. Hem moralim bozuk hem de iş yönünden biraz stresliyiz, yorgunuz. Zaten birçoğunuz biliyorsunuz ne iş yaptığımı. Diğer konularda sormak istediğiniz soru varsa yorumlarda yazın arkadaşlar. En kısa zamanda ben zaten odayı kuracağım. Bu konuda bilgi verilecek arkadaşlar. Canlı yayınlarımız da inşallah bir ekip daha kurarsak arkadaşlar. Güzel şöyle dörtlü bir ekip. Canlı yayınlarımız tekrar başlayacak. Çalışmalarımız devam ediyor bu konuda. Çünkü benim eski hesabım ban yediği için arkadaşlar, eski hesabımda benim arkadaşlarım çoktu. Onlara ulaşamıyorum yani. Çünkü oyun ban yediği için ve klanda da çıktığım için biliyorsunuz klandaki ana hesap da ban yemişti. Liderlik ondaydı. Arkadaşlar yeni klan kurmuş ve yeni klana geldik. Şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Şuradan arkadaş şeyine baktığımızda zaten gördüğünüz gibi 2-4 tane arkadaşım var. O da normal dörtlü eşleşmede olan şeyler. Yani hesabımda da arkadaş yok arkadaşlar. O yüzden ekip kurmadan biraz zorlanıyorum. Eğer ekip olmak isteyen arkadaşımız varsa yorumlarda da yazsın arkadaşlar. En kısa zamanda size dönüş yapacağım. Bir iki oyun denemeden sonra eğer şey olursa, uygun olursa yaparız arkadaşlar. Ekip oluruz. Veya da dörtlü bir ekip varsa dörtlü bir ekibi de izleyici modundan çekebilirim arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. En sonun olay olan odadan dolayı özür dileriz arkadaşlar. Orada art niyetli bir şey yoktu kimsenin. Bunu inşallah anlarsınız. Bazı arkadaşlarımız kızmış, yorum yapmış işte. Haklı da ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani olağan bir şey her zaman. Başka da bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. En kısa zamanda UC ödüllü odalarına ve tekrar canlı yayınlarımız başlayacak arkadaşlar. Ama biraz sabır arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceğiz. Diyeceklerim bu kadar. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abonelikten de çıkmayın. Yeter artık arkadaşlar ya. Ben yani bu abone sayısını o seviyeye getirene kadar neler etmedik ki? Eskiler bilir. Eski arkadaşlar. Şimdiden gene teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.